Hoş geldiniz, ben Muhlis Akkoca. Yeni YouTube kanalı açacaklara ve kanalını geliştirmek isteyenler için yeni bir video ile karşınızdayım. Buna benzer başka bir videoyu çok önceleri hazırlamıştım. Bugün yanda gördüğünüz o videonun devamı niteliğinde bir içerik hazırlamaya çalışacağım. Ama onun öncesinde videolarımı izleyenlerin yaklaşık %80'i kanalıma abone olmadan içerikleri izleyip takip ediyorlar. Birçok yerde ücretli olarak satılan bilgileri tamamen ücretsiz bir şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Onlarca kanalı yöneterek edindiğim tüm tecrübe ve bilgi birikimini eksiksiz bir şekilde sizlere aktarıyorum. Lütfen kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bu kısa duyuruyu yaptıktan sonra hemen detaylara geçelim. YouTube'a başladığınızda muhakkak diğer sosyal mecralara da içerikler üretin. Özellikle de TikTok ve Instagram'a. Bunu neden söylüyorum? Çünkü özellikle TikTok'ta bir kitle elde edebilmek diğerlerine göre çok kolay ve burada elde ettiğiniz kitleyi kolayca YouTube'a yönlendirebilirsiniz. Örneğin YouTube'da 10.000 aboneye ulaşmak ilk etapta çok zor iken TikTok gibi mecralarda düzenli içerik ürettiğinizde kısa sürelerde bu takipçi sayılarına ulaşabiliyorsunuz ve orada ulaştığınız kitleyi YouTube'a yönlendirmeye başlıyorsunuz. TikTok veya Instagram fenomenlerine bakın. Her ne kadar binlerce, milyonlarca takipçileri olsa dahi son durakları kesinlikle YouTube olur. Çünkü asıl maddi kazanç buradadır. Diğer sosyal mecralardaki kitlelerini toplayıp YouTube'a yönlendirmeye çalışırlar. Bu sayede çok daha kısa sürede YouTube'da bir yerlere gelebilirler. YouTube'da biliyorsunuz şöyle bir mantık vardır. Bir video ne kadar çok insana ulaşırsa o ulaşan kişilerin videoda bıraktığı veriler de çok kötü değilse, yani ortalama görüntülenme süresi, videoyu beğenme sayıları, yorum sayıları gibi, bunlara kısaca video etkileşimleri diyebiliriz. Bu değerler ortalama veya ortalamanın biraz üstünde olduğunda videolar sizi hiç tanımayan başka insanların da karşısına çıkartılacaktır. Eğer elinizde ufak da olsa bir kitleniz varsa bu kitleyle YouTube'a başlarsanız bu bahsettiğim aşamaları daha hızlı geçersiniz. Eğer hemen YouTube'a başlamak istiyorsanız da diğer mecralardaki hesaplarınızı da düzenli olarak içerikler üretip büyütmeyi unutmayın. YouTube'a yeni başladığınızda kesinlikle mükemmelliyetçi olmaktan kaçının. Evet, bu biraz sizi şaşırtmış olabilir. Bunu söylememin sebebi mükemmelliyetçi olmak sizi yavaşlatır. Daha ağır hareket etmenizi sağlar. Sizin yeni bir kanaldaki ilk hedefiniz olabildiğince üretken olmanız, sürekli yeni şeyler üretmeniz ve devamlılık sağlamanız. Saçım başım kötü oldu, üstümdeki çok hoş durmadı vesaire. Bunlar kimsenin umurunda değil arkadaşlar. Önemli olan sizin içerik kaliteniz. İçeriği kaliteli hale getirmek için de saatlerce, günlerce uğraşmayın. Vaktinizi verimli olarak kullanın. İlk zamanlar her ne yaparsanız yapın zaten mükemmel, harika olmayacak. Zamanla bazı şeyleri tecrübe ederek öğreniyorsunuz. Bugün çok iyi bir içerik dediğiniz videoya aslında bir sene sonra çok kötüymüş diyebiliyorsunuz. O yüzden üretkenliğinizden ödün vermeyin. Eğer YouTube'da bir yerlere gelmek istiyorsanız bazı teknik konuları da bilmek zorundasınız. Bunun için YouTube eğitimleri oynatma listemde neredeyse tüm teknik konuları sizlere tamamen ücretsiz olarak sunuyorum. Orada izleyeceğiniz videolar sizin YouTube'daki kariyerinizi bambaşka yerlere getirebilir. Videoları izlemek için birkaç saatinizi ayırın.
Notlar alarak izleyin, detayları öğrenin. Ondan sonra bu öğrendiklerinizi kendi videolarınızda kullanın. Hem teknik konularda detaylı bilgilendirme videolarım var, hem de bu videoda olduğu gibi öneri tavsiye videolarım var. Bu bilgileri yüz binlerce aboneye sahip onlarca kanalı yöneten birisi olarak söylüyorum. Açıklamalar kısmına YouTube eğitimleri oynatma listemi ekleyeceğim. Mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. İleriki zamanlarda içerik fikirleri düşünürken hangi videonun tutup tutmayacağını da anlayacaksınız. Bunun için şu an erken, önce bir kitle elde etmek gerekiyor ve bir zaman sonra elde ettiğiniz kitlenin vereceği olumlu veya olumsuz tepkileri çok öncesinden anlamaya başlayacaksınız. Bu şu açıdan önemli. Örneğin bir konuya karar verdiniz, onun videosunu çekeceksiniz. O verdiğiniz karar muhtemelen daha fazla izlenme potansiyeli olan video olacaktır. Bunun için de takipçilerinizden gelen geri dönüşlere önem verin. Takipçileriniz ile sürekli etkileşim halinde olun. Tüm yorumlara cevap verin, söylediklerine değer verin, böyle hissettirin. Bu sayede onlar da size daha fazla değer verirler. Kanalınız yeni iken farklı içerik denemeleri yapabilirsiniz. Hangi videolar daha çok tutuyorsa onun üzerinden gidilebilir. Fakat bunu ilk zamanlar yapmalısınız. Birçok kanalda gördüğüm en büyük sıkıntı kanal konseptlerini tam olarak oturtamamaları, farklı farklı konularda içerik üretmeleri. Arkadaşlar bu şekilde yaparsanız YouTube'da hiçbir yere gelemezsiniz. Kanalınıza ana bir konsept belirlemek zorundasınız. Kanala bakıyorum, bir vlog çekiyor, bir yemek tarifi veriyor. Yeni bir telefon almış, onun incelemesini yapıyor. Böyle olmaz. Bu şekilde sağlam bir ilerleme kaydedemezsiniz. Size abone olan insanlar genellikle izlediği videoyu beğendikten sonra abone olurlar. O video ya bir ihtiyacını gidermiştir ya da hoş vakit geçirmesini sağlamıştır. O yüzden size abone olur. Bu arada abone olanların büyük bir kısmı izlediği videonun altındaki abone ola tıklar. Kanalınıza girip diğer videolarınızı pek fazla incelemezler. Şimdi siz o aboneyi kazandınız. Fakat sonraki videolarınızda size abone olduğu benzer videolar vermezseniz o kişiyi ileriki zamanlarda kaybedeceksiniz veya kaybetmeseniz bile diğer videolarınızı izlemeyecektir. O yüzden ürettiğiniz içeriklerin ana konularına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Videolar kimlere hitap edecek? Bu da çok önemli bir konu. Siz 18 yaşındaysanız ve kişisel gelişim videoları çekiyorsanız bu haliyle çok saçma olacaktır. Çünkü bu tarz videoları daha olgun ve tecrübeli insanların yapması gerekir. O yüzden yaşınızı, bilgi sahibi olduğunuz konuları ve ilgili olduğunuz içerikler üretmelisiniz. Bu sayede çok daha başarılı olabilirsiniz. Gelelim ekipman konusuna. Ekipman hakkında öğrendiğim şaşırtıcı bilgilerden size bahsedeyim. Artık birçok büyük kanal sahibi, içerik üreticileri sadece telefonla videolarını çekerek yine telefonla video montajlarını yapıyor. Bakın bu mobilite anlamında çok kolay ve pratik bir yol. Hani biraz önce üretken olmaktan bahsetmiştim ya. Eğer kolay cihazlarla kaliteli işler ortaya çıkarabiliyorsanız mobil cihazlarla çekim yapmak size büyük üretkenlik katacaktır. Sadece buradaki farkı ortaya çıkaran şey biraz ses kalitesi oluyor. Giriş seviye 200 lira civarında yaka mikrofonları var. Onları kullanabilirsiniz. Yine çekim yaptığınız cihazın üzerine takabileceğiniz kondenser mikrofonlar var. Onları da kullanabilirsiniz. İlk etapta uygun fiyat performans modelleri işinizi görecektir. Sonrasında işler büyüdükçe daha kaliteli Daha pahalı ürünlere geçebilirsiniz. Şimdi ekipman konusunu hangi ortamda kullanacağınıza göre ufak bir açmak istiyorum. Örneğin dışarıda aydınlık havalarda veya bir oda içerisinde gündüz aydınlık vakitlerde çekim yapacaksanız orta segment veya onun bir tık üzerindeki telefonlar fazlasıyla iş görür. Ama iş düşük ışığa geldiği zaman telefon değil kamera bile sizi kurtarmaz. Örneğin ben şu an profesyonel bir kamerayla çekim yapıyorum. Fakat önümde ışık sistemi de var. Dolayısıyla önemli olan şey ışıktır arkadaşlar. Odanızda akşam saatlerde çekim yapacaksanız ampul ışığı yeterli olmaz. Buna ek olarak bir de softbox ışık sistemlerinden almanız gerekir. Bunların da ilk etapta uygun fiyatlı marka ve modelleri var. İnternetten araştırma yaparak bulabilirsiniz. Eğer videolarda kendinizi göstermeyecekseniz zaten böyle bir probleminiz yok. YouTube kanalı açtım, hemen aboneler gelecek, izlenmeler gelecek. Böyle düşünüyorsanız bu %99.9 olmayacak. Çünkü YouTube sabır işi, uzun vadeli bir iş. Kısa sürede başarıya ulaşmak pek mümkün değil. Bunun bilincinde olmalısınız. Bunu kabul edip YouTube'a içerik üretmeye başlamalısınız. Yoksa kısa süre sonra ben başarılı olamayacağım deyip bırakırsınız. Bir diğer konu para meselesi. Beni bile gören herkes YouTube'da para var mı, ne kadar kazanıyorsun diye soruyorlar. Arkadaşlar öncelikle YouTube'a başlamayı düşünüyorsanız veya kanalınızı daha iyi noktalara götürmek istiyorsanız para odaklı olmayacaksınız. Çünkü ilk zamanlarda buradan çok komik paralar kazanıyorsunuz. Sizin asıl odağınız başarı olmalı. Başarılı olduktan sonra zaten arkasından para gelecektir. Bunlara ek olarak ileriki zamanlarda başka kanallarla işbirlikleri yapabilirsiniz. Örneğin teknoloji içerikleri üretiyorsunuzdur. Kendi kanalınızın büyüklüğünde başka bir teknoloji kanalıyla videolar çekebilirsiniz. Veya birbirinizin kanallarını kendi videolarınız içerisinde takipçilerinize önerebilirsiniz. Bu sayede benzer kitlelerle kazan kazan taktiği uygulayabilirsiniz. Son olarak artık daha fazla ertelemeyin. Hemen harekete geçin. YouTube'a her ne kadar geç başlarsanız sizin için o kadar kötü olur. Treni daha fazla kaçırmayın. Tren çoktan harekete geçti. Ufaktan hızlanmaya başladı. Ama siz hala koşarsanız o trene yetişeceksiniz. Ama biraz daha zaman geçerse artık tren yetişilmeyecek derecede hızlanacak ve bizden uzaklaşacak. Ne demek istediğimi sanırım anladınız. Artık düşündüğünüz şeyleri, fikirleri hayata geçirme vakti. Daha fazla uzatmadan, düşünmeden bir an önce harekete geçin. Evet, bu videoda yeni YouTube kanalı açacaklara ve kanalını geliştirmeye çalışanlara edindiğim tecrübeler çerçevesinde tavsiyeler vermek istedim. Umarım sizlere fayda sağlamıştır. YouTube eğitimleri oynatma listeme muhakkak bakmanızı tavsiye ederim. Ek olarak YouTuber sohbetleri video serisi var. YouTube'da başarılı olmuş insanların fikirlerini size aktarmalarını sağlıyorum. O videolara da göz atabilirsiniz. Son olarak kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.